İskilip'in Sesi Televizyonu izleyicilerine selam ve sevgiler, iyi akşamlar diliyorum. Yeni Yüz Yüze programında sizlerle beraberiz. Yeni Yüz Yüze programının 25. bölümünde yepyeni konular, farklı bakış açısıyla sizlere yeni ufuklar çizmek istiyoruz. Konuğum her zaman olduğu gibi beraber program yapmaktan gurur duyduğum kıymetli hocam, eğitimci yazar Nurettin Tanay hocamla beraberiz. Nurettin Tanay hocamla yepyeni bakış açısıyla, yepyeni konularla beraber olacağız. İnşallah hocam sizlere İskilip'le ilgili yepyeni konuları anlatacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ediyorum hocam.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı İskilip'te kutlandı. Tabii ki geçtiğimiz haftaki olan olaylarla ilgili bilgi veriyorum. Ayrıca 19 Nisan 2025 tarihinde yeniden düzenleme yapılan Temenni Parkı'nda ki sosyal tesislerde vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor. Hemşerilerimiz ve katılımcılar, gazeteciler, basın mensupları oradaydı. Hocamla birlikteydik. Programı izleme şansımız oldu. Programı beraber izledik. Tabii ki bununla ilgili de biraz bilgiler vereceğim. Hocam 23 Nisan'la ilgili söyleyeceğiniz mutlaka sizin bir şeyler vardır. Bu konuyla ilgili
Efendim,
söz sizde.
birkaç kelime söyleyelim.
Evet.
Daha önceki programlarımızda da söylemiştim. Biliyorsun 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada sadece Türkiye'de kutlanan bir bayram.
<clears throat> Kutlanıyor.
Bu senelerde geliyor mu bilmiyorum.
Geliyor hocam.
Geçmişte diğer ülkelerden,
Katılanlar oluyor, geliyor.
katılan diğer ülkelerden çocuklar değişik ülkelerden geliyordu.
Geliyorlar, evet hocam.
Bu sene pek takip edemedim, bilemiyorum yani.
Tabii.
Bir haberim var desem olmaz.
Geliyorlar hocam.
Böyle bir bayram, bu bayramı Atatürk çocuklara hediye etmiş. Bilerek, bilinçli bir şekilde hediye edilmiş ve bu bayram daha önce anlattım ben. Birkaç tane bayramın birleştirilmesinden sonra Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını almıştır. Mesela Çocuk Esirgeme Bayramı diye kutlanmış.
Çocuk bayramı denilmiyor ama Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Çocuk Bayramı diye kutlanmış. Tabii sonunda Ulusal Egemenlik ve Çocuk eklenmiş. Ulusal Egemenlik önemli bir konu. Çünkü işgal edilen bir memleket neyle kazanmış? Ulusal egemenliğini kazanmış. Nerede kazanmış bunu? Nerede kanıtlamış? Büyük Millet Meclisi'ni açılışıyla kanıtlamış.
Açılış.
Şimdi Büyük Millet Meclisi deyip de geçme. 1920'de İstanbul'da Osmanlı Mebusan Meclisi var. İngilizler basıyor. Mebusu dağıtıyor meclisi.
Meclis. Evet.
Ve meclisten yakaladıkları bazı milletvekillerini Malta Adası'na sürüyorlar. Sürgün gidiyorlar. Kaçabilen kaçıyor.
Kurtuluyor.
Kaçabilen kaçıyor. Mesela bizim İskilipli İsmail Kemal Apsar kaçanlardandır. O da mecliste bir yolunu bulmuş, bir şekilde Anadolu'ya kendini ne yapmış?
Mecliste.
Atmış. Şimdi benim İskilip'le ilgili söyleyeceğim şey şu. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açıldığı zaman biliyorsun dualarla bir cuma günü açılmıştır meclis. İskilip'teki Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlılığını telgrafla bildirmiştir.
Bildirmiş.
Kim vardır bu telgrafta? Zamanın kaymakamı, idarecisi, zamanın belediye başkanı, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanı, Askerlik Şube Reisi Necmettin Bey diye birisi ve şehrin ileri gelenleri,
Başı. İleri gelen
halktan temsilciler, memurdan olan kesim ve gittiğimiz İskilipli İsmail Hakkı
halkın temsilcileri. Afsar. Yok, İsmail Hakkı.
Müftü.
İsmail Hakkı Efendi.
Kuvayi Milliye Müftüsü de dedi ki, İsmail Hakkı Efendi de bu işin içerisinde telgrafın altında imzası olan kişiler.
Tabii, İsmail Hakkı Efendi. Evet, tabii.
Bunlar o günkü gazetelerde, şeylerde belgeleri olan şeyler, olaylar.
İnsanlar. Evet.
Diğer bir olay, İskilip'in Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili diğer bir olayı, bu da çok enteresan, çok önemli. Bak bunları kimse pek bilmiyor. Mehmetciğim, meclis eski binasını biliyorsun Ulus'ta.
Tabii biliyorum.
Meclisin eski binasını biliyorsun. O bina tahsis ediliyor.
Daha orada programda orada yaptılar yine tekrar.
O bina tahsis ediliyor. İşte diyorlar ki Atatürk kendisi şeyde kalıyor. Ziraat Fakültesi, Ziraat Mektebi'nde kalıyor o zamanki, şimdiki Ziraat Fakültesi'nin olduğu yerde. Şeyde Aydınlık dış kapı o tarafta. Ve bu binayı da şeye tahsis ediyorlar. Diyorlar ki burası da meclis olsun. İşte mektep sıraları, şunlar bunlar bizim eski sıralardan falan. Fakat bina eski. Binanın elden geçirilmesi lazım.
Çatıda tuğlalar eski.
Tabii tuğlası eski, duvarı işte bir tarafı şey etmiş, koçmuş diyen hesabı, yani bir tamirat, bir tadilat yapılması lazım. Memleketin en buhranlı zamanı 1920 yılından bahsediyoruz. Yani şey zamanımız, kötü zamanımız. Diyorlar ki ya halktan ne isteyelim? Yardım isteyelim. Ve ilk defa meclis Ankara'da açılacağına göre Ankara ve ilçelerinden ne talep ediliyor?
Yardım talebinde bulun.
Yardım talep ediliyor. Bak burası çok önemli. Ankara ve ilçeleri.
Hocam İskilip'te herhalde bildiğim kadarıyla o çatıyla ilgili yardımda bulunuyor.
Şimdi İskilip'in özelliği ne? İskilip 26 bin kuruş bilmem kaç lira göndermiş. Para göndermiş.
Evet.
Lira diyorum. 26 bin kuruş bilmem kaç para. Gönderilen para bu. Kayıtlı, makbuzlu, makbuzu. Enteresan olan taraf ne biliyor musun? İskilip Ankara'nın ilçesi değil.
50 tane Ankara'nın ilçesi para gönderdiyse Ankara ilçesi olmayan tek ilçe İskilip gönderiyor.
İskilip gönderiyor.
Başka ilçelerden yok. Düşün yani Çankırı'nın ilçesinden yok, bilmem Tokat'ın ilçesinden yok.
Hocam işte önemli burada İsmail Hakkı Efendi'nin burada tabii özelliği bir önemliği var.
Tabii ya.
Halkı temsil etmesi, halkın çoğunluğu bilinçlendirmesi burada tabii çok büyük etkisi var.
Bilinçlendirmesi, şey etmesi. Ankara ilçeleri dışında tek 26 bin lira bilmem kaç para, maddi para gönderen tek ilçe burası. Gönderen birçok ilçe var ama hepsi nerenin ilçesi? Ankara'nın ilçesi.
Evet. Ama bir tane de tek, diğer ilçelerden de bir tane İskilip var.
Bir tane ilçe Ankara dışında. Tabii. O tarihte biz,
Her zaman İskilip özel olmuştur hocam.
nerenin ilçesiyiz? Çorum'un ilçesiyiz.
Evet.
Çorum'un ilçesiyiz biz. Ankara'nın ilçesi değiliz, Çorum'un ilçesiyiz.
Evet.
Tek, bak tek. Yine İskilip'in bir özelliğidir bu. Bunu çok kişi bilmez. Ha, para gönderdi mi gönderdi ama nasıl gönderdi?
Kimler vardı? Tabii bir
<laughs> 50 tane ilçe Ankara'nın ilçesi ama 51. ilçe İskilip Ankara'nın ilçesi değil ama ne gönderiyor?
hocam memleketimiz her zaman <laughs> kendi has özelliğiyle her zaman kendini fark ettiren bir ilçe.
<coughs> Evet. Tabii tabii. Meclis için para gönderiyor.
Evet.
Ha, bunu demek istedim yani. Bunlar bilinsin, gençler bilsinler. Bunları pek okumazlar mı? Belki kulağına giden olur, <laughs> biri bir başkasına söyler. Memleketimizin güzel şeyleri bunlar.
Evet.
Ben de bunların unutulmasını istemiyorum işte.
Tabii ki hocam unutulmamalı.
Bunlar unutulmamalı.
Tarihe kayıt düşmeli.
Memleketimizin hasleti bunlar, özellikleri.
Hocam gerçekten diyorum ya, memleketimizin gerçekten çok farklı özellikleri var.
Mehmetciğim 26 bin kuruş para. Bak 26 bin kuruş. Büyük para o zaman için.
Evet.
O zaman ben hatta hesapladıydım ya yıllar önce de bilmem kaç milyara denk geliyordu. Düşün, o günkü şartlarda halk yoksul, savaştan çıkmışız.
Ama
İnsanlarımızın yarısı ölmüş, yarısı sakat kalmış.
ülkenin yeniden kuruluşuyla ilgili de bir çalışmada katkı bulunmak üzere çalışma yapılıyor.
Ya. Yani böyle bir ortamda, bak böyle bir ortamda halk dişinden tırnağından artırıp nereye destek oluyor?
Evet. Artırdıkları mevcut hükümetin kurulacak hükümete destek oluyor.
Tabii egemenliğimizi kazanalım. Yani Yunan işgalinden kurtulalım, İngiliz işgalinden kurtulalım, Fransız işgalinden kurtulalım diye gözünü petmeden belki kendi yiyeceği parayı oraya ne yapmış göndermiş, belli göndermiş.
Evet. Oraya gönderiyor tabii.
Evet, 23 Nisan hakkında söyleyeceğim bu.
Hocam bir de işte 19 Nisan 2025 tarihinde Cumartesi günü beraber katıldığımız bu işte vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor.
Hı. Evet.
Programı ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Program Temenna Parkı'nda, yeni düzenlenen Temenna Parkı'nda yapıldı. Katılımlar güzeldi. Tabii ki daha farklı olmasını da beklerdim. İskilip'in insanları, güzel insanlarının katılıp bizzat başkanı karşısında olduğu bir ortamda kafasından geçen bir yerlerde duydukları farklı şeyleri doğruluğunu, yanlışlığını teyit etme açısından karşısındaydı.
Evet.
Daha da iyi bir katılım olabilirdi. İnşallah bundan sonraki programlarda daha güzel katılımlar olmasını bekliyoruz.
Katılım olsun bir. İkincisi bir şey daha söyleyelim. Bunu da dikkate alsınlar.
Evet.
Orada soru soracak kişiler önceden bir liste halinde belirlensin ve süre verilsin. 3 dakika, 2 dakika, 5 dakika.
Evet.
Saza eline alan yarım saat saz çalmasın.
Çalmasın diyorsunuz.
Bu da belediye benim bir tavsiyem.
İnşallah bunu dikkate alırlar hocam, sizin tavsiyenizi.
Bu işle uğraşan kim ise bu işi organize eden görevli memur kim ise orada
İnşallah bundan sonraki programlarda dikkate alsınlar
tabii bunu dikkate alsın. Hem kendileri rahat eder, hem halk rahat eder. Niye? Ben çok konuştuğum zaman sen rahatsız oluyorsun, orada homur homur. Lan bize sıra vermiyor. Bak aldı şeyi mikrofon eline. Devamlı kendi konuşuyor.
diye denir diyorsunuz.
Ha, bunu ne yapacaksın? Arkadaş 5 dakika süren var. Sormak istediğini sor.
Sor.
Ha, herkes döndü bir tur oldu mu?
Evet. Tekrar baştan devam ederse bir daha devam edilebilir.
Vakit artarsa ikinci turdan bir soru daha sorarsın. Yani bu organize yapılsın.
Evet.
Organizesizlik gördüm ben orada bir.
Hocam inşallah bundan sonra ilk olduğu için belki ufak tefek aksaklıklar olacaktır.
Ha, tabii tecrübe.
Ama inşallah bundan sonraki programlarda bu aksaklıklar giderileceğini düşünüyorum.
Yani biz tecrübemize dayanarak söylüyoruz bunları, yaşadıklarımızı.
Evet. Tabii hocam.
Yani kötü bir art niyetle şunda bunda demiyorum.
Sizin birikiminiz, tecrübeniz bu konularda var.
Yani sakın yanlış anlaşılmasın.
Tabii, tabii, tabii hocam.
Daha rahat olur.
Şimdi hocam tabii ki basın mensupları akıllarında olan, düşündükleri, öğrenmeyi istedikleri her şeyi sordular.
Evet, soruldu.
Tabii ki belediye başkanı Sayın İsmail Çizikçi Beyefendi kendisi İskilip'in şehrül emini. İskilip'te yapılmasını planladığı, bundan sonraki sürelerde neler yapılacağı konularıyla ilgili geniş açıklamalarda bulundu. Tabii ki ben şunu söylemek isterim önce. İskilip halkı şunu istiyor. Çok kısa sürede çok büyük işler beklentisi içerisine giriliyor. Bunu lütfen insanlar bu beklenti içerisinde olmasınlar. Yapılacak yatırımlar Yapılacak işler önce planlanır. Önce düşünme safhasında olur, sonra planlanır. Planlandıktan sonra ilgili kuruluşlara, ilgili kurumlara durum aktarılır, siyasi destekler aranır. Daha sonra ihale edilmesi için gerekli talimat verilmesi sağlanır. İhale edildikten sonra tabii bunun süreleri var. İnsanların birçoğu bilir ama bilmeyenler için söylüyorum. Yer tesliminin süresi var, itiraz süreleri var, daha sonra başlama için süreler var. Bu süreler bitiminde de tabii başlanıyor. Bununla ilgili de tabii İskilip halkının bilgili olması açısından bu bilgileri vermek istedim. Tabii ki İskilip halkı çok kısa sürede hızlı gelişmeler beklediği için uzun süre tabii bunlardan yoksun kaldı. Bu arayı da hızlı telafi etmek istiyorlar ama bu tür işlerin de yapılması gereken süreler var. Bu süreler tamamlanmadan da hadi deyince biliyorsunuz hocam bunlar olmuyor.
Olmaz.
Şimdi tabii ki yapılacak işte Çorum yolu ile ilgili sorular soruldu. Çorum yolu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Şu an başladı çalışmalar, devam ediyor. İnşallah çok hızlı devam eder. Kısa sürede de tamamlanması sağlanır. Daha sonra da tabii Ankara yolu ile ilgili bir çalışma yapılacağını tahmin ediyorum. İnşallah yapılacaktır. Ankara yolunun da kısa sürede tamamlanması konusunda inşallah gerekli çalışmalar yapılıp tamamlanması sağlanır. Tabii ki İskilip'in yıllardır kanayan yarası Tosya yolu. Tabiriyle işte aslında Çorum Kastamonu yolu, bizim tabirimizle İskilip Tosya yolu. Tabii ki İskilip Tosya yolunun maliyetini başkana ne olacak diye sorulunca çok yüksek bir rakam olduğunu söyledi. Tabii ki yapılsın, İskilip'in ihtiyacı var. Ama bizim de bir önceliğimiz olması lazım. Bir önceliklerimiz işte. Şu an işte hangisi daha öncelikli? Tabii belli bir sıraya konarak bunlar takip edilerek hızlı bir şekilde yapılması sağlanır inşallah. Ayrıca İskilip'in içerisindeki bazı işte parket sorunu, işte temizlik sorunu gibi sorunlar soruldu. Tabii başkan bunlara cevap verdi. En güzel şey inşallah birim amirlerine talimat verdi orada. Bu konuları not alın, takip edin diye. Kendisi de bu konuyu takip edeceğini düşünüyorum İnşallah. Vatandaş isteyecek, ilgililer gerekli çalışmayı yapacak. İnşallah İskilip'imiz her yönden, temizlik yönünden, yatırım yönünden, her şeyin en güzeline bu ilçe layık. İnşallah bunlar da en kısa sürede tamamlanacağını düşünüyorum.
Hocam bu konuda da sizin söyleyecekleriniz vardır. Orada tabii konuştuğunuz, ben konuşmadım.
Ben bir kelime söyleyeceğim. Fazla fazla konuşmayacağım.
Evet.
Biz diyemediğimiz müddetçe bir yere varmamız mümkün değil.
Evet.
Ben, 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 benim işim olsun, benim bilmem şu işimi başkan yapsın, benim çocuğumu iş alsın, benim çocuğumu şuraya göndersin, benim çocuğumu böyle yapsın. Memleketi biz kurtarır, ben değil.
Tabii.
Biz diyeceğiz. Hepimiz elimizi taşın altına sokacağız. Kim ise bugün İsmail olur, yarın Ali olur, öbür gün Veli olur, Mehmet olur, Ahmet olur. Bu arkadaşlarımıza destek vereceğiz. Bu arkadaşlarımızın işi kolay değil, zor.
Tabii. Hep birlikte. Bir de en sıkıntılı dönem şu an yani ekonomik olarak.
958 tane ilçe var bu ülkede.
Evet.
81 tane il var. 36 bin tane köy var. Yerleşim yerleriyle bir 40 bin kişi. 40 bin yer.
Evet.
Kardeşim, bu saydığımız hepsi devletten ne bekliyor?
Yardım bekliyor.
Yardım bekliyor. Yani öyle İsmail'i, Nurettin'i, Mehmet Sevindi'yi Ankara'da o hoş geldiniz, biz de sizi bekliyorduk. Şu torbalarından dolarları alın da gidin memleketinizi ihya edin diye.
Böyle bir imkan yok ya.
Bizi bekleyen birileri yok orada.
Tabii.
Onun için sabırlı olacağız. Çalışan arkadaşlara destek vereceğiz.
Hocam
Eleştireceğiz, eksikleri söyleyeceğiz ama dökmeden, kırmadan adam gibi yönlendirici
yani yapılmasını yönlendirici,
katkıda bulunacağız.
yapılanlara da takdir edici.
Tabii, tabii katkıda bulunacağız.
Tabii.
Hep kötüleyerek, bilmem şöyle derek böyle derek değil, dediğin gibi iyi şeyleri de takdir edeceğiz. Onu da ön plana çıkaracağız ve oradaki adama da moral, motivasyon vereceğiz.
Tabii, aynen hocam. En büyük şeyimiz bu bizim zaten.
Ha, ona da moral vereceğiz.
Eksikliğimiz. O insanın motive bir şekilde zevkle çalışma ortamını sağlamamız lazım.
Tabii. Tabii. Ben o gün mesela hani sen az evvel dedin. Ya ben konuşmayacaktım ama şunu düşündüm. Orada oturan belediye başkanının da morale, motivasyona ihtiyacı var.
Tabii.
Yaptığı şeylerin takdir edilmesini bilmesi, duyması onu da ne yapacak?
Edilmesi gerekiyor.
Daha kamçılayacak.
Tabii.
Onun için biz bunun peşindeyiz. Yoksa Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, şu parti, bu parti filan peşinde değiliz yani.
Tabii hocam bizim için parti bir tarafa, memlekete gelen hizmet bir tarafa.
Bizim için böyle bir şey yok. Önce memleketimize hizmet, kim hizmet ediyorsa biz onun yanındayız.
Tabii, aynen öyle.
Hiç başka bizden başka bir şey beklemesinler.
Tabii, aynen öyle hocam.
Hizmet edenin yanındayız biz.
Hocam bir de şu konuyu söylemek istiyorum. Sizin de fikrinizi almak istiyorum bu konuda. Şimdi İskilip'te şöyle bir şey oluşuyor. Seçim bitiyor, muhalefet başlıyor. Ya seçim zamanı seçim yapılır, muhalefet zamanı da muhalefet yapılır. Ama İskilip'in en büyük sıkıntısı bu.
İşte bizi beceremiyoruz. Bencillik, benim isteklerim yerine gelmediği zaman en yakınımdaki adam bile beni yapmaya başlıyor, didiklemeye başlıyor.
Eleştirmeye başlıyor değil mi?
Evet. Maalesef bunu yıllardır görüyoruz bu memlekette.
Hocam işte ben istiyorum ki biz İskilipliler olarak, yani İskilip'i seven, İskilip'te iyi şeyler olmasını bekleyen insanlar Hep birlikte destek olacağız.
Görüyoruz. Evet. Tabii biz diyeceğiz işte biz.
Ya hep birlikte destek olacağız ve hep birlikte güzel şeylerin yapılmasına önder olacağız.
Tabii. Tabii.
Tavsiyede bulunacağız, moral vereceğiz bu işe çalışan insanlara.
Evet. Tabii.
Hemen her şeyi eleştirme, işte ya bu niye yapılmadı, şu niye edilmedi. Şimdi birçok insanın da hocam, sözümü tamamlayayım isterseniz size söz vereceğim.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Yok bir şey söyleyeceğim. Bu konuyla ilgili de tamamla.
Evet. Hocam şöyle bir şey yani herkes işte ne zaman yapılacak? Ya bunun süresi var, zamanı var, bunun merhaleleri var. Bu işler birden olan işler değil. Biz ha ne diyeceğiz, ha takip edeceğiz. Ya işte bu ne durumda, safahatı ne, işte bir sene geçti, çalışmaların nedir, bundan sonraki çalışmaların ne, düşüncen ne, planlaman ne, önümüzdeki 5 sene içerisinde yapacağın şeyler ne, bu konuda bizim İskilipler olarak yapabileceğimiz şeyler ne?
Tabii. Mehmetciğim, bizim belediyemizin sular seller gibi bir geliri yok. Geliri olmayan bir belediye.
Hocam bir şeyden daha bahsedildi.
Hiçbir gelirimiz yok bizim.
Evet.
Ne var doğru dürüst bir şeyimiz yok bizim ya.
Bir şeyden daha bahsedildi mesela. İşte borç soruldu.
Ha.
Borçla ilgili bir kısım açıklamalarda bulundu. Şimdi önemli olan belli bir yola girmiş mi? Yani iş kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor? Buna bakmak lazım.
Borçsuz belediye yok ki. Herkes birbirine devrederek geliyor.
Aynen.
<laughs> Biz hepsini biliyoruz.
Aynen. İşte şimdi
Ben meclis üyeliği de yaptım. Belediye meclis üyeliği de yaptım ben.
hocam biliyorum ben Sayın Belediye Başkanımız da eski belediye başkanımız Mehmet Lohum'un zamanında belediye meclis üyeliği yaptığını biliyorum, hatırlıyorum hocam.
<laughs> Biliyoruz kardeşim.
Hocam o da İskilip'i sevdiğin için sen siyasette senin işin olmaz ama evet aynen öyle.
Ya ben alakam yok. Sırf arkadaşım için girdim ya. Arkadaş hatırına girdim.
Hocam zaten illa birilerimizin meclis üyesi, işte bilmem ne başkanı, bilmem ne müdürü olması şart değil.
Yani geliri yok, ben onu diyorum.
Evet.
İçeriden bildiğim için gelir yok.
Evet.
Gelir yok.
Hocam söyleyeceğim var demiştim.
Ha.
Onlar da tamam isterseniz.
Şimdi moral motivasyondan söz ettik de oraya bir şey ilave edecektim.
Evet.
Ben orada bir şey söyledim. Dikkat edersen oradaki bilhassa bayan arkadaşlara dedim ki kuraklık tehlikesi var. Lütfen suyu dikkatli kullanalım.
Dikkatli kullanalım.
Çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız susuz kalır ileriki yıllarda böyle giderse. Bu vurdum duymazlığımız. Belediyenin yetkili suyla ilgili memuru benim yanıma geldi dışarıda.
Evet.
Dedi ki hocam çok teşekkür ederim dedi. Benim dedi duygu ve düşüncelerimi dedi aktardım dedi. Bak işte bu moraldir.
Evet.
Orada ben o arkadaşa onu kastederek mi söyledim? Hayır.